Ortak, bu senin Fuat Tamer. Şu sıralar Gamze'yle hiç görüşmüş mü?
Ne münasebet görüşeyim Gamze ile Bulut? Benim için biten bitmiştir.
Fuat Bey, bakın takıntı makıntı yapıp da kızı aradıysanız haberim olsun. Ben de ona göre konuşayım bu adamla. Fuat Bey, bu adam psikopat. Sizin için söylüyorum.
Bulut, ya sen gerçekten yaşlanmışsın. Eskiden hepimizi parmağında çevirdin. Ama şimdi sadece korkuyorsun. Hı?
Hadi kalk bakalım. Kalk, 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 kalk. Hadi, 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 hadi. Evet, karnındakini de düşünmeliyiz değil mi şekerim? Ha? Evet.
Fuat, yalvarırım beni bırak.
Aa, hiç kusura bakma şekerim. Seni bir kere bıraktım, bir daha bırakmam. Ha?
Ne istiyorsun benden?
Acı çekmeni, senin de o aptal sevgilinin de acı çekmesini.
Biz sana ne yaptık?
Benimle dalga geçtiniz lan. Siz kimsiniz de benimle dalga geçiyorsunuz ha? Kimsiniz? Aç bakayım ağzını. Ha? Aç ağzını.
İstemiyorum.
Aç! Aç ağzını! Kendin için değilse bile karnındaki için isteyeceksin şekerim. Karnındaki için. Tamam mı? Ha? Evet. Şimdi bu haftalar çok riskli haftalar şekerim. Her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yediğin her şeye, attığın her adıma, aldığın her nefese. Ha, tamam mı? Aa, ama üzüntü yasak şekerim. Ama üzüntü yasak. Aa, hadi ama bak hadi, hadi. Çocuğunun hatırı için ağlama. Hadi, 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 hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam, hadi, hadi.
Gamze nerede lan?
Şekerim saçmalama. Ne yapıyorsun?
Gamze nerede diye soruyorum insan gibi.
Şekerim, sen ona da böyle davranıyorsan senden kaçmıştır.
Yedirtme şekerini. Adam gibi cevap ver.
Ben bu evden çekip gittikten sonra Gamze'yi hiç görmedim. Ayrıca Gamze benim umurumda değil. Sence ben evimde hamile bir kadın ister miyim? Ha?
Bunlar ne lan?
Gamze gitmeden önce almıştı. İstiyorsan alabilirsin hepsini. Nasıl olsa benim işime yaramaz.
Gamze! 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 Neredesin? Gamze!
Şekerim, sen gerçekten seviyorsun bu kadını.
Sana ne lan?
Akıllı kadın. İkimizi de parmağında oynattı. Bak, ben senin yerinde olsam...
Sen kimsin benim yerimde olacaksın lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak. Fuat, sen sen ol, bu işin içinden sakın sen çıkma.
Ne yüzle geliyorsun bu eve? Bir eşkıyaya sahip çıkıp benim kanımı yerde bırakıyorsun.
Dayı yanlış konuşuyorsun.
Doğrusu yanlışı mı kaldı? Sen beni iki paralık eden adama nasıl kucak açarsın Polat?
Dayı!
Kazım, yaşlanıp hastalanıp bunarsan böyle kafama sık.
Ya o muroyu bana verirsin?
Sağ kol. Dayı sağ kol. Sağ kol.
Madem bana inancın kalmadı, vur!
Ne oluyor lan? Usta!
Abi.
Ne yapıyorsun dayı?
Abi sakin.
Ulan göz göre göre ustaya nasıl silah doğrulturursun?
Abi.
Memati!
Ambulans çağırın.
Tamam abi.
Geç dayı geç.
İyi misin usta?
Memati, ortalığı karıştırma. Ben sık dedim.
Alo. Şu anda bulunduğumuz yere acil bir ambulans lazım.
Ne?
Adresi söylüyorum.
Böyle plan mı olur Abdülhey? Bu salaklığı sen mi yaptın?
Sağ ol Memati.
Usta kusura bakma ama çelik yelek diye bir şey icat ettiler. Her an karşımıza düşmanlar çıkabiliyor. Dostlarımızın arasından bile çıkıyorlar.
Abartma Memati.
Hadi. Hadi. Tamam usta geldik, dayan. Çabuk çabuk.
Sadece Asu olsun odada.
Tabii ki. Ameliyathanede hazır bekliyor kendisi.
Tuncay, ameliyata özel ekip istiyorum. %100 güvenebileceğimiz adamların var mı?
Tıbben mi? Tabii ki var.
Bir tek Allah'ın kulu buradan içeri girmeyecek Hüsnü.
Emredersiniz Memati Bey.
Araba hazır mı?
Hazır usta.
Bir saatten sonra geçen her dakika ömrünüzden gidecek Polat Bey.
Aklımda tutarım. Hadi Memati.
Tamam usta.
Ne kadar sürer ameliyat? Ne zaman çıkar?
Belli değil. Ben sana demedim mi buraya kimseyi almayacaksın diye? Ne işin var lan senin burada? Ameliyata mı gireceksin? Doktor musun lan sen?
Görevimi yapıyorum.
Başlatma lan görevinden. Hepiniz akıllı olacaksınız. Dua edeceksiniz Polat Alemdar ameliyattan sağ salim çıkacak. Yoksa hiçbirinizi sağ bırakmam lan. Yürü! Yürü! Çık! Defol! Hadi çekilin yeter artık. Tamam be tamam. Hadi!
Kardeşim çekil.
Çıkın! Çekilin. Hadi yeter. Çekme sen de çekme.
Ya çekmeyin.
Çekme. Yürü.
Açıl kardeşim açıl. Çekme.
Yettiniz be. Çekme.
Hadi hadi. Arkadaşım hadi. Ne çekiyorsunuz ya?
Efendim.
Memati.
Gamze! Gamze! Alo! Alo! Gamze! Gamze!
Bir daha o ismi ağzına almayacaksın. Gel buraya. Gel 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 gel.
Dur!
Gel gel.
Fuat! Ne olur! Yapma! Fuat!
Şu numarayı çabuk bul Kazım.
Ne oluyor abi?
Gamze aradı bilmediğim bir numaradan.
Bulut. Şerefsiz Bulut. Sen bana nasıl ihanet edersin? Ha? Konuşma köpek! Köpek. Gel gel. Gel. Bak Gamze'yi öldürdüm. Gel de bu karıyı göm.
Sesini duydum diyorum Abdülhey.
Abi Fuat Tamer'in ev numarası.
Abi! Abi! Memati abi! Abi!
Ah, geliyor. Çekime başla hemen. Memati Bey, Polat Alemdar ameliyattan çıktı mı? Durumu nedir? Hayati tehlikesi var mı?
Kazım, takip et sen de.
Neden vuruldu? Halil İbrahim Bey'le aralarında bir husumet mi var? Aralarında bir husumet mi var? Abdülhey Bey. Abdülhey Bey. Efendim lütfen. Abdülhey Bey. Abdülhey Bey, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Polat Alemdar'ın durumu nasıl efendim?
Neden vuruldu?